Şimdi sizlere siyasi hırsların, siyasi hazımsızlığın eseri olan bir iktidarın nasıl suçüstü yakalandığını anlatacağım. Nasıl suçüstü yakalandığını. Mevzu şu. Herkes kamuoyu araştırmalarına bakıyor. Seçmen davranışlarını anlamaya çalışıyor. Bir çalışma var. Kendileri yaptırmışlar. 2019'da birinci seçimde AK Parti'ye oy vermiş. Mazbata iptal olmuş. YSK darbe yapmış. İkinci seçimi Ekrem Başkan 806 bin farkla kazanmış ya. Orada da Tayyip Bey'e inanmış, yine AK Parti'ye oy vermiş. Kadın seçmenleri çalışıyorlar. İki seçimde de AK Parti'ye vermiş. Bu seçimde dönmüş İmamoğlu'na oy vermiş. Niye diye soruyorlar. Niye? Oy değiştirme davranışında ne etkili? Birinci sıra anne kart. 0-5 yaş arası çocuğu olan kadınlara Ekrem Başkan'ın yolladığı, işte doğumdan itibaren hoş geldin bebek paketiyle başlayan, esas olarak da ücretsiz ulaşım sağlayan, çocuklarıyla bir annesine gitmeye, bir yakınına gitmeye, parası yok ki çocuğu bir yere bıraksın. Bir yakınına ücretsiz gidiyor, oraya bırakıyor, işini görüyor. Ücretsiz anne kart. Ben gözümle gördüm. Çocuğu bir eliyle tutuyor. Çantadan çıkarıyor anne kartı. Ekrem Bey'e kartı tutarak kalp yapıyorlardı seçim otobüsüne. Kaç anne kartlı annenin Ekrem Başkan'a minnet gösterdiğini gördüm. AK Parti'de çalışmada görmüş. İlk anne kart. İki, ücretsiz kreş. Çok uygun fiyatlı kreşler. Bunu görünce kardeşim biz yanlış yapmışız. Biz İstanbul'da hiç kreş açmadık. Bunlar geldiler İstanbul'da bir yıl içinde 105 tane kreşi açtılar ve milletin gönlüne girdiler. Böyle olunca da 105 kreş, evet. Bir yılda Ekrem İmamoğlu gelmiş bir dönemde 105 tane kreş açmış ve bu kreşten dünya kadar çocuk yararlanıyor. Bu da annelerin gönlünde bir yer atmış. Seçmen davranışı değişmiş, partisini değiştirmiş. Yanlış yapmışız. 0 kreş, 105 kreş. Ankara'da 0 kreş, 35 kreş. Biz bu kreş işine hep birlikte davranalım. Hem belediyelerimiz hem iktidarız biz. Her mahalleye kreş yapabiliriz biz diyeceklerine demiyorlar. Çünkü çok kadının işi ne?
Evde çocuk baksın. Biri büyümeden bir diğerini yapsın. O büyümeden bir diğerini baksın. Çocuk baksın, engellisine baksın, yemek yapsın. Ne işi var çalışmada? Ne işi var çocuğunu kreşe bırakmada? Zihniyet bu olunca kreş açamayız. Kadını sosyal hayata, iş hayatına katamayız. Ne yapalım? Kreşleri kapatalım. Belediyelerin kreş açma yetkilerini elinden alalım. Bunu yaparken nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Efendim, geçmişte bir Anayasa Mahkemesi kararı var. Biz belediyelerimize anaokulu açtırıp oradan eğitim faaliyeti verecekken CHP başvurup Anayasa Mahkemesi'nden 17 yıl önce karar almıştı. O kararı da dayanak tutarız, kreşleri kapatırız. Bir kere koca yalan bir. Bunlar kreş, yani çocuk bakım evi. Bunlar anaokulu değil. Bunlar ilkokul değil. Bizim başvurumuz anaokulu ve ilkokul açıp belediyenin doğru öğretmenleri, bu konunun uzman öğretmenlerini koymayıp anaokulda, ilkokulda verilecek milli eğitimin yapacağı işi 17 yıl önce belediyelere vermeye çalışıyorlardı. Ona itiraz etmişiz. Anayasa Mahkemesi hak vermiş. Ama kreş değil onlar. Ve 17 yıl boyunca o günden bugüne bu 8. Milli Eğitim Bakanı o karara göre hiçbir işlem yapmamış. Bugün geliyor bu işlemi yapıyor. Sen bir kere Anayasa Mahkemesi kararlarına 17 yıl vadeli uyacağına 7 ay vadeli uy da Can Atalay gelsin bu mecliste görevini yapsın. Ama maksat kreşlerdeki halk memnuniyetinin önüne geçmek olunca yazı yazıyorlar Milli Eğitim Bakanlığı olarak, kapatın kreşleri. Biz hodri meydan dedik. Kapatamazsın dedik. Kreş dışarıda 20 bin lira, belediyeninki 1200 lira. Anne çocuğu kreşe veriyor, 17 bin liralık asgari ücretle ikinciyi alıyor. Kocanın asgari ücreti kiraya gidiyor. Bu da kursaktan geçiyor dedik. Bu kreşi kapatmak öyle her baba yiğidin harcı değil. Hodri meydan dedik. 2 günde Türkiye ayağa kalktı. Ne olduklarını şaşırdılar ve hemen yalana sarıldılar. Açıklama yaptılar. Dezenformasyondan, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Açıklamaları ne? Açıklamaları şu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazısının hiçbir yerinde kreş geçmemektedir.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazısı. Bakanlığımızca sahada yapılan incelemelerde belediyeye bağlı kreş adı altında açılan yerler oldu. Son, yeni yerlerin açılmasının önüne geçilmesi ve mevcut yerler hakkında mezkur hükümlere göre hareket edileceğinin ilgili belediyelere bildirilmesi hususunda. Belediyelere bağlı kreş. Bunu Türkiye'nin bugüne kadar gelmiş Adalet ve Kalkınma Partisi'nin değil, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en kötü ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en iyi Milli Eğitim Bakanı'na gösteriyorum. Niye iyi? Vallahi Köksal Toptan bu AKP'ye böyle benzemiyor. Bundan önceki birçok bakan berbat işler yaptı ama AK Parti'yi gösteren, sıkıştığında beyaza siyah diyecek ve bu yalanı gözümüzün içine baka baka savunacak AK Parti zihniyetini 22 yıl sonunda ülkeyi getirdikleri noktayı bu bakandan iyi kimse anlatamazdı. Dün açıklama yaptı. Diyor ki belediyelere bağlı kreş yazmış buraya. Bizim yazımızın hiçbir yerinde kreş ifadesi geçmiyor diyor. Dezenformasyon açıklama yapıyor. Bir diğeri ona karşı açıklama yapıyor. Şunu söyleyelim. Kreş açmaya devam edeceğiz. Seçimi kazanabilselerdi İzmir'e 100 kreş, Ankara'ya 100 kreş, Murat Kurum bize yazıyı yollayan bakan, Milli Eğitim onlara yazıyor, Şehircilik Bakanlığı bize yazıyor. İstanbul'da her mahalleye kreş yapacağız diyordu. Ama geldikleri noktada Cumhuriyet Halk Partisi'nin kreşlerine saldırıyorlar. Onlar bizim kreşimiz değil. Onlar yoksulların, yoksul annelerin, geçim zorunda olan ailelerin kreşleri. Her gün yenilerini açmaya. Şu ana kadar 653 tane açmışız. Açanların alnından öpüyorum. Açılacak kreşleri bekliyorum. Kreşleri hızla arttıracağız. Asla ve asla kimseyi umutsuz, kimseyi bir başına bırakmayacağız. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin AK Parti ile bir karşılaştırmasını yapmak lazım. Bu 2022 yılı, 2024 yılı iktidar partisi. Kreş kapatan parti. Kreş kapat yazısı yazan parti. Bu 1935 Cumhuriyet Halk Partisi 4. Büyük Kurultayı görüşmeleri tutalgası. 1935. Tayyip Bey sıkıştığı zaman devlet arşivine dalıp da CHP ile ilgili bir şey arıyor ya. Bakın ne bulduk.
Şehir ve kentlerde süt damlalarını, süt çocukları için bakım ve danışma evlerini, kreşleri, öksüz yurtlarını çoğaltmak. Cumhuriyet Halk Partisi. O geçmişten husumet bulup da, geçmişten bir kelime bulup da, bir yalana çevirip de o laf ettiğin Cumhuriyet Halk Partisi bundan 90 yıl önce süt bebeleri için kreşleri, bakım evlerini, öksüz yurtlarını çoğaltmak diyor. Sen 2024'te 3 kuruşluk oy hesabıyla kapatmaktan bahsediyorsun. İşte CHP zihniyeti, işte sana AK Parti'nin geldiği nokta.